Merhaba değerli arkadaşım. Kıymetli vaktini benim için ayırdığın için sana çok teşekkür ederim. Umarım aradığın tüm soruların cevabını bu videoda bulabilirsin. Videoyu sonuna kadar sabrederek izlersen eğer, hayattan senin için dilediğim özel temennimi kaçırmadan dinleyebilirsin. Keyifli seyirler diliyorum sana. Sevgilisinden ayrılanlar için 10 kanıtlanmış tavsiye vereceğim bugün sizlere. Haydi başlayalım bakalım. Nelermiş? 1. Yakın gelecekte yeni bir ilişkiye sakın başlamayın. Mevcut durumunuzda karşınızdaki kişiye zarar verebilirsiniz arkadaşlar. 2. Bitti. Bunu kabul et. Onu sosyal ağlarda veya ortak arkadaşlarınız aracılığıyla takip etmeyi bırakın. Kendinizi hasta etmeyin. Zaten o kişiden nefret ediyorsunuz. Onu mutlu görmek psikolojinize hiçbir fayda sağlamayacaktır arkadaşlar. 3. Arkadaşlarınızla vakit geçirin. Ancak arkadaşlarınızla bu kız bu adam filanca konularından uzak durun. Her şey geride kaldı. Her şeyi ait olduğu yerde bırakın arkadaşlar. 4. Arkadaşlarınız size yeni birilerini ayarlamaya çalışacaklardır. Bunu kesinlikle reddet. Kesinlikle. 5. Özellikle uzun süreli bir ilişkiden çıkmak hayata farklı bir ilgi katmak açısından iyidir. Yeni bir kurs, kulüpler gibi hayatınızı zenginleştirecek ve size anlam katacak şeylere dahil olmanın zamanı gelmedi mi? Bence çoktan geldi. 6. Hüzünlü şarkılar dinleyerek kendinize eziyet etmeyin arkadaşlar. Hayatınızdan ayrılan biri için üzülmeye, acı çekmeye değmez. Eğlenceli müzikler dinleyin, keyfinize bakın. 7. Güzel anıları çok ciddiye almayın. Önünüzde çok güzel günler göreceksiniz. Tüm güzelliklerin o kişiye bağlı olmadığını anlayın. 8. Bittiği kesin olan bir ilişkiyi yeniden alevlendirme bahanesiyle eski erkek ya da kız arkadaşına mesaj yazmayın. Yazmayın. 9. Sizi üzen, hayatınızdan çıkan biri için yapılacak en iyi şey onu hafızanızdan tamamen silmektir. Kendi hayatınıza odaklanın arkadaşlar. 10. İntikam adına kendinize yapılmasından hoşlanmadığınız şeyi karşı tarafa sakın yapmayın. Bir süre sonra kendinize olan saygınızı kaybedecek ve o kişiden hiçbir farkınız olmadığını göreceksiniz. Sakın arkadaşlar. Evet kıymetli arkadaşlarım, eğer videoyu sonuna kadar izlediysen senin için verebileceğim bugünkü temennim de şu olsun. Şu an bu videoyu izleyen güzel insan, sevgilinle ayrıldıktan sonra inşallah her şey istediğin gibi olur. Ve hayal ettiklerini en hızlı şekilde kavuşursun. Sen çok değerlisin. Lütfen kendi değerini her zaman bil. Bugün sizlere sevgilisinden ayrılan arkadaşlar için bazı önemli tavsiyeler verdim. Anlattıklarımın hiçbiri yatırım tavsiyesi içermez veya tedavi için kullanılamaz arkadaşlar. Lütfen bir sorununuz varsa tedavi için uzman kişilere başvurmaktan sakın çekinmeyin. Daha fazla insana ulaşabilmek için videomu beğenip kanalıma abone olursanız eğer çok memnun olurum. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek